Süper Lig'in en unutulmaz tek sezonluk yıldızı Ariza Makukula. Futbola Portekiz'de başlayan Demokratik Kongo Cumhuriyeti asıllı Makukula, Bolton, Sevilla ve Benfica gibi üst düzey takımlarda forma giydi. Portekiz devinde şans bulmakta zorlanan golcü oyuncu iki bin dokuz yılında Kayserispor formasıyla ülkemize adım attı. Süper Lig'de geçirdiği ilk sezonda fizik gücü ve mücadeleci yapısıyla rakip savunmacıları oldukça zorlayan Ariza Makukula, yirmi dokuz maçta attığı yirmi bir golle ligimizdeki ilk sezonunu gol kralı olarak tamamladı. Kayserispor'la olan kiralık sözleşmesinin sona ermesinin ardından Benfica'ya geri dönen oyuncunun ismi dört büyüklerle anılsa da transfer döneminin son günlerinde bir nokta yedi milyon euro karşılığında sürpriz bir şekilde Manisaspor'la sözleşme imzaladı. Ege ekibinde Kayserispor'daki formundan uzak bir görüntü çizen Makukula, iki bin on bir iki bin on iki sezonunda görev aldı. on bir maçta skor katkısı veremedi ve daha sonra birinci lig ekiplerinden Karşıyaka'ya transfer oldu. Yarım sezon süren Karşıyaka macerasının ardından ülkesini özlediğini söyleyerek Vitória Setúbal takımıyla anlaşan Ariza Makukula, daha sonra Yunanistan ve Tayland liglerinde boy gösterdikten sonra iki bin on dört yılında henüz otuz üç yaşında kramponlarını asma kararı aldı. Şu anda kırk dört yaşında olan Ariza Makukula Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde büyükelçilik görevi yürütüyor. Eğer videomuzu beğendiyseniz bizi takip etmeyi unutmayın.